Arkadaşlar hoş geldiniz yine kanalımıza. Şimdi bere yapımımıza devam ediyoruz. Buradaki süsleri yapacağız. Gözümüz ve ağzımız kaldı bu tarafta. Şimdi bir tane gözümüzü size örnek olarak yaptım. Bunun aynısını nasıl yaptığımızı şimdi size pratik olarak göstereceğim. Ve diğer gözümüzü de buraya dikeceğiz. Bunun için gerekli olan ip renklerimiz. Eğer elinizde toplar varsa onları değerlendirebilirsiniz. Ama renk olarak mavi, siyah ve beyaza ihtiyacımız var. Bakın bu renkleri kullanacağız. Ve bir tane şöyle ince iğne ve iplik olan malzeme ihtiyacınız var. Bunları dikmemiz için. Ve şimdi gelin nasıl başlıyoruz? Önce tabii ki siyah ipimizle yapacağımız 5 tane zincir ile çalışmaya başlıyoruz. Elimizde de 3 numaralı bir tane tığ olacak. Ben genelde bu iplerle bu 3 numaralı tığı kullanıyorum. Yapalım şimdi. 5 tane zincirimiz. 1, 2, 3, 4 ve 5 ve birinci zincire batıyoruz ve bunları birleştiriyoruz uçları. Sonra bir tane zincir çekelim ve bakın burada küçücük bir yuvamız oldu. Şöyle sizi yakına alalım. Bunu daha net görebilmeniz açısından küçücük bir yuvamız oldu. Bu yuvaya batıyoruz ve burada 12 tane sık iğne yapıyoruz. 2, bakın, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, şöyle 11, şuraya da 12.'yi yaptık. Siyah olduğu için çok fazla görünmemekte ne yaptığımız, ama sadece şöyle söylediklerimi yaparak da bunu kendiniz elde edebilirsiniz. Zor bir şey değil. Genelde yaptığımız videoları takip edenler bilir. Hep aynı yöntemleri uyguluyoruz çoğunlukla.
Şimdi sonuncu zincirimize de batarak bu sırayı bağlamış olduk. Şimdi de her yaptığımız, şimdi tığımı değiştireceğim. Bu da 3 numaralı bir tığ. Ucu daha sivri olduğu için daha güzel batabiliyorum. Bu yüzden tığımı değiştirdim. Bakın hala yakalamakta yine zorluk çekiyorum ama yakaladım bu sefer. Bir tane daha sık iğne yaptım aynı yere. Bir tane daha yapacağım. Bu sırada da her yaptığımız sık iğneye iki kere batarak sık iğne yapacağız. Yaparak da bu alanı daha genişletmiş olacağız. Bu arttırmalarla. Bakın sadece ne yaptığımızı takip ederek aynı yere bir kez daha battım. Siyah evet çok iyi bir renk değildir size örnek göstermek için. Ama şu anda gözlerimiz siyah olduğundan biz siyahla çalışmak zorundayız. Ama dediğim gibi her sık iğneyi iki kere batıyoruz ve bu çalışmayı bu şekilde bu sırada gerçekleştiriyoruz. Sonra sıra gelince başladığınız yere sonraki sırayı da söylüyorum ki arttırma yapmadan her sık iğneyi bir kere batıyoruz. Gelin beraber zaten bunu yapacağız. Nasıl ayrılıyor bakın elimden. Şimdi de başladığımız yere geldik. Başladığımız yere geldiğimiz gibi sırayı birleştiriyoruz. Yine bir tane zincir çekiyoruz sonraki sıraya geçtiğimiz için ve burada batıyoruz bir kere, sonra sonrakine, sonrakine. Burada büzme olduğunu hissediyorum fakat o yüzden iki tane tek yaptım, bir tane çift sık iğne yapalım. Bunu kendiniz de hissettikçe düzeltmeler yapabilirsiniz. Bakın burada iki tane şimdi yapacağım sık iğnemi. Bir tane tek, yine bir tane, pardon, yine bir tane tek. Sonrakini çift sık iğne yapıyorum ki gerginlik oluştuğu için Şimdi 1, 2 tek oldular. Şimdi bir tanesi de çift olacak. Yine bir tane, iki tane tek. Sonrakini çift yapıyoruz. Her birine batarak çift yapmak doğru olmaz. Çok daha dalgalı bir şey ortaya çıkar o zaman. Biz de bunu istemeyiz tabii ki. Bakın şimdi aynı yere bir kez daha batıyorum. Ve sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Zaten bitirmek üzereyiz neredeyse. Böyle. İşte başladığımız yere geldik ve sırayı birleştirdik. Şimdi yine buna benzer şekilde bir iki sıra daha öreceğiz. Toplamda burada 1, 2, 3 sıra yaptık. 3 sıra, neredeyse 4 sıra daha bunun üzerine örmemiz gerekecek. Ama bu örgü şekillerini yine beraber yapalım. Bir tane zincir çekerek diğer sıraya geçtik. Ve şimdi ne yapıyoruz? Yine şurada iki tane yapalım sık iğnemizi bir araya. Sonra 3 tane tek yapalım. Böyle 2, 3. Bunu bir daha yapmak istiyorum ki güzel olmadı. Lif kaldı. Ve buraya şimdi çift yapalım. Şimdi bir tek yaptık. İkincisi tek. Üçüncüsü de tek. Sonra iki tane çift yapacağız. Yine 1, 2 ve 3. 3 tane tek. Sonra bir tane çift. Yine 1, 2, 3. Sonra bir tane çift. Bu sıralama ile de bu sırayı tamamlayalım.
Bakın birazcık daha kaldı. Böyle tamamlayalım. Şimdi sıra bitti. Birleştirdik. Bir tane zincir çekelim ve sonraki sık iğnemize batalım. Bir tane çift yapalım. Sık iğneleri. Şimdi de 4 tane tek yapalım. Bir tane çift. Bu 2, ikinci tek, üçüncü tek, dördüncü tek. Buraya da 2 tane yapıyoruz. Bakın aynı yere bir kez daha batıyorum. Bu şekilde gözümüzü yapacağız. Bu sıralamayla da bu sırayı tamamlayalım. Sırayı bitirdik. Elimizde böyle bir yuvarlak oluştu. Şimdi yine şöyle devam edeceğiz. Bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi bu yuvarlağı şöyle birazcık uzatmamız gerekecek. Onu da nasıl yapıyoruz? Şöyle bu üst kısmı için çiftler yapacağız hep. Şu kısmı çift batarak her sık iğneye iki tane sık iğne yapacağız. Burada bir çoğaltma yapmak istiyorum. Daha yoğun görünsün diye. Bunu sadece 3'te 1'ine yapıyoruz. Bakın şimdi 3'te 1'ine bunu uyguladık. Şimdi bu kısma da şuraya gelene kadar ilmek kaydırma yapalım. Ama şuraya bir tane daha çift ihtiyacı var diye düşünüyorum. Bir tane sık iğne ve şuraya da ilmek kaydıralım. Burada bir ovallik olmasın istiyorum. Oval kısmı, yani yuvarlağı bozuyorum. Şimdi alt kısmı gelene kadar böyle ilmek kaydırma yapıyoruz. Şimdi alt kısma geldik. Buraya iki tane yine çift böyle sık iğnelerle burayı da geçelim. Bu diğer 3'te biri göz kısmının.
Bu şekilde yuvarlağı bozmuş olduk. Bunun üzerine bir sıra daha aynısını yapıp siyahla işimiz bitiyor. Fakat bir üstte tam aynısını yapmayacağız. Bazı yerleri benziyor olacak. Şimdi beraber yaptıkça neye benzediğini göreceğiz. Bakın geldik şimdi diğer köşeye. Şimdi burada bir tane daha yapalım böyle. Çift oldular. Sonrakini de sık iğne yapıyoruz tek olarak. Ve burada battıklarımızda ilmek kaydırma olacak. Bu köşe için ilmek kaydırma yapıyoruz. Böyle başladığımız yere de batacağız artık. Burada da sırayı kapatmış olduk. Bakın ne yaptık şimdi. Şimdi bu göz kısmında şu iki tarafta ilmek kaydırma uyguladık. Burada çift sık iğne yaptık ve burada da çift sık iğnelerimizi yaptık. Şimdi bu çift sık iğnelere ihtiyaç